Oo! Oğlum ne oldu lan? K Q attın değil mi? Chat. Hasara bak oğlum. Kanka onanı avradını satayım. Hasara bak.
I don't see anyone.
One more side, Jett. One B side, Jett B side guys. In smoke maybe.
Hadi hadi hadi. Bir düşman kaldı.
Oh!
Dolduruyorum.
Yeah, they cannot hear anything.
I kill Viper, I kill Viper guys.
Chill, chill, chill.
Bir düşman kaldı.
Nice. Yes, revive guys. Kill him, kill him, kill him.
Uh, lot arcade. Maybe under, maybe under. Under one.